Arkadaşlar merhaba. Herkese selamlar. Şu anda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin parlayan değeri İskele'de herkesin bildiği Merit. Merit'e yaklaşık 650-700 metre mesafede Kıbrıs'ın 52 yıllık köklü firması Noyanlar'ın Blue Residence projesi artık sıvası yapılıyor. Burası Türk Koçanlı. Tamamen %100 Türk Koçanlı. Burada 1+1, 2+1, 3+1 ve loft daireler var. Yaklaşık 10 ay sonra teslim durumunda. Şu anda inşaat gayet hızlı şekilde ilerliyor. Kıbrıs'ın parlayan değeri İskele'de ve rakamlarımız gerçekten çok iyi. Burada herhangi bir gayrimenkul satın almak isteyen müşterilerimize de eşya paketimiz hediye. Görüşürüz.